Hepinize merhaba sevgili dostlar. Modern Zamanlar Türkiye'sinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Avrupa'da çoğu ülkeyi almıştık. Şimdi ise sadece hedefimizde Fransa kaldı. Vallahi cephe hattına doldurabildiğim bütün askerlerimi çektim ben bu tarafa doğru. Çünkü sıkıntı olacak. Küçük bir küçük çaplı bir kıyamet senaryosu gibi bir şey var burada. Onu da e, dolu dolu yaşayalım. Şimdi ben şuraya biraz daha asker çekeyim bari. Şuradaki boşluk çok fazla gözüme battı. Tamam, ben buralardan asker desteği çıkartabiliyorum. Arkadan sürekli olarak bir destek atarız biz bu tarafta, bu topraklara. Alman toprakları çok verimli bu hususta. Hani e, gelişmişlik seviyesi çok fazla. O nedenle bir sıkıntı çekmiyorum. O zaman ben Al Fransa'ya savaşımı ilan ediyorum değerli dostlar. Ait. Buraya kadar ilerleyelim. Siz de abi şuraya doğru bir açılın bakalım be. Aslında onlar o tarafa, o taraftan girecekler. Siz de bu tarafa doğru gelin bakalım. Tamamdır. Bu topraklarda bir savaş, yani saldırı bekliyorduk zaten ama tamam, savunma hattımız sağlam çıktı. Direniş güzel gösteriyoruz. Tamam, hiçbir sıkıntımız yok. Toprak alamadılar. Saldırı zamanı. Fransa üstüne hazırlıklarımız üst seviyede gelmiştik zaten. Güzel. Şimdi şuradan bas abi asker sen. Sen de bas. Çok fazla askeri mecburen göndereceğiz tabii ki de içlere kadar. Nereye ulaşabilsek o kadar kârdır bizim için. Sen kademeye gel şuraya. Aslında ya o tamam. Yo. Yao. Sen tamamını çek abi şöyle. Gelin bu tarafa doğru. Girin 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 girin. Yapacak hiçbir şey kalmadı artık. Ne koparırsak kârdır bu saatten sonra bu topraklardan. Burada da çok fazla askerimiz var ya. Güzel. Abi sen de bu tarafa doğru hepsini çıkart. Sen de bu tarafa doğru hepsini çıkart. Tabi direnişler olacaktır mutlaka ki zaten nitekim de var. Şuradan asker çıkartmadık Rimini tarafından. Biz Orta Doğu'da saldırı yapmadık.
Şu anda bütün askeri birliğini buraya yığdırdığı için herkes her şekilde daldı buraya. Dal abi dal. Dalın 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 dalın. Tamam. Seni bu tarafa çekeceğiz. Dal abi. Başkenti almamız lazım. Tamamını buradan çıkart. Şuradaki askeri birliğimiz daha önce gelecek. Bu tarafta çok fazla direnişle karşılaşmıyoruz ama yine topraklar içerisinde ilerleyişini sürdürüyor Fransa. Tamam, arkadan destek çıkarttığım için toparlayabilirim en azından o toprakları. Çok fazla bir kaybımız olmaz. Orta Doğu üzerine de işler iyi gidiyor. Tamam, burada toprak kaybetmedik ama asker kaybettik. Tamam. Tamam, başkentini aldık. Başkenti almamız iyi oldu. Berlin ve Sion tarafından asker basalım biz. Buralardan destek birimlerini getirelim artık. Siz içlere doğru ilerleyin abi. üç bini böyle bırak. üç bini böyle bırak. Sen de bunu buradan getir. Yürü abiciğim. Yürüyün kardeşim. İn aşağıya abi, in aşağıya. Tamam, bu alanlarda ilerleyiş güzel devam edecek. Tamam, sen böyle gel. Sen bu güzergahtan buraya kadar gelebilirsin. Orta Asya'da da, şimdi Orta Asya, Orta Doğu'da ilerleyişimiz devam edecek. Gelebildiğimiz yere kadar gelelim. Küçük küçük Fransız topraklarını kaybedeceğiz elbette. Aslında Afrika'dan asker getirmeden biz Fransa'nın bu topraklarını almamız lazım. Aldık gibi de bir şey oldu zaten. Güzel. Güzel. Bak işte. Bu küçük çıkıntılar bizi üzüyor. Böyle olmasa daha iyi olacak gerçi ama artık oluyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Tamamdır.
Sen bu tarafa dal. Dal abicim, dal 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 dal. Çıkın artık. Çıkın bu saatten sonra. Siz de buraya çıkartma yapın var ya. Ne diyeyim şimdi, onu da ben söyleyecek halim yok ya. Fransa'nın bu küçük ilerleyişi, direnişleri var ama <clears throat> toprak almaya devam ediyoruz. Çok fazla askerle girdiğimiz için Fransa'da çok zorlanmadık desem yeridir. Yani küçük küçük askerlerle, artık askeri oluşumlarla yoluna devam ediyor Fransa şu anda. Le Mans tarafından da biz atağa kalkıyoruz. Kalkın abicim. Yani ne acıyacaksın? Dal. Saldırmadığımız şurası kalmış. Sen de buraya doğru saldır. Aa, şu toprak boşta kaldı bak. Tamam. Bak geliyor adam ya. Adam biliyor işini işte. Yani az da olsa ilerleyişini sürdürüyor. Vazgeçmiyor adam. Şuraya da çeksen de yine ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi direniş olacak tabii ki de. Tamam, sen buraya al. Abi ne kadar toprak kaldı? Azıcık bir toprak kaldı zaten ya. Ezin artık ya. Ezin, tamam. Yiyin şu toprakları da. Ay, siktir. Demiş olduğum buydu işte. İlla Afrika'dan şuradaki asker birikimini getirecek bu adam. Başka çaresi yok. Bak işte illa açılacak abi burası. Başka çare yani dedik ya, orayı alacak. Kafaya koydu herif. Biz de buraları almak zorundayız. İşte.
Bas asker. O tarafa çevir. Şu boşluk var şurada ya. Ya şuradaki boşluk canımı sıkıyor. Gerek kalmadı. Tamam. Af. Oo çok güzel. yüzde doksan sekizden aldık ama Fransa neresi kaldı abi? Fransa'da bir toprak parçası kalmış. Ufak da olsa bir yer var herhalde. Şu anda göremiyorum ben. Görebiliyorsanız yazın arkadaşlar. Ee, şöyle baktım baktım herhangi bir alanımız söz konusu değil. Tamam. altı yüz otuz beş asker puan gerekiyor. Hepsi de var zaten bizde. Bu iş bu kadar basit. Şimdi sana ultimatum gönderemiyoruz. Sana da gönderemiyoruz. Çünkü durumlarımız iyi. Ama göndermemiz lazım. Çünkü biz sizi... Tamam. Ultimatum vereceğim abi. Vasallaşma talep ediyorum sana. Lan bir insan bir insan niye hakaret eder ya? Ama fena küfür ediyoruz ha. Of, öyle böyle değil. on on düşüyor. Bir hakaret daha işimiz tamamdır. Vasallaşma talep ediyorum. Aslında dur. Tamam. Bir saniye ya. Tamam, almadık mı? Aa, bir dakika dur. Eyalet talep ediyoruz. Şimdi tıkladım. Seç. Tıkladım. Kaydet. Burada bir sıkıntı var. Ben buna bir türlü alışamadım. Bu anda bakacağız o zaman. İkisini birden. Ulan bunda da asker yokmuş ki arkadaş ya. Böyle yapıyoruz ama savaş ilan ettiğimiz zaman da bundan manyak bir asker çıkar. Tamam. Artık çok geç, savaş ilan edemeyeceğiz çünkü bu toprakları alma sözünü vermiştik. Bu toprakları aldıktan sonra zaten serimizi sonlandırabiliriz. Amacımız... Oğlum Man Adası niye bize savaş ilan eder ki? Norveç de kaşınıyor aslında. Harbiden ha. Ya amacımız Avrupa'nın şeyi, hani Avrupa lideri olmamak olsaydı içinden geçerdik ama öyle bir durum söz konusu değil şu an için. Asimilasyon işlemlerinin tamamını yapalım. Monaco'yu ve Android'i al, Android'i Andro ne? Andorra'yı da <laughs> aldıktan sonra zaten bölümü sonlandıracağız artık arkadaşlar. Sen kimsin? E, iyi oldu burası da ya. Yani havadar. Tamam. yirmi iki Kasım. Temmuz'dayız ha. Eylül. Ağustos. E? Siz de gördünüz mü lan buradaki şeyi, hareketliliği? Savaş ilan edeceğim ya. Allah belanı vermesin senin. Oğlum. Ya. Baba niye böyle olduk biz? Benden kaynaklı. Vallahi billahi ya, benden kaynaklı, başka bir şey değil. Delireceğim ya. Tamam. Şimdi Andorra'yı da buradan aldık. Son yer Monaco kaldı. Monaco'yu da tek seferde aldıktan sonra şöyle geniş açıyla bakıyoruz. Abi olay budur ya. Tamamdır. Evet dostlar, bir serimizin, daha doğrusu yeni sezondaki ilk serimizin sonuna geldik. Modern Zamanlar Türkiye'si ile amacımız e, Orta Doğu'da ve Avrupa'da hükümdar olmaktı ki bunu da başardığımıza inanıyorum. Zaten görüntü de ortadadır. Umarım video ve seriyi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup ailemize katılabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki bölümde yeni serilerimize daha görüşmek üzere. Bay bay.